Yarın sınavım var. Bugün var ya öyle bir ders çalışacağım ki her şeyi sular seller gibi ezberleyeceğim. Ama önce Brawl Stars'ta biraz görev yapıp iki tane kutu açayım, hemen derse başlayacağım. Ulan kutulardan da bir şey çıkmadı. Hemen derse başlayayım. Bir dakika ya. YouTube'dan bildirim gelmişti. Baba merhaba video atmıştı. Onu izleyeyim, hemen derse başlayacağım. Çok acıktım ya. Aç karnına da ders yapılmaz ki. Yemek yiyeyim, öyle derse başlarım. Maç vardı bugün ya. Ders çalışmaya başlayamamaktan maçı izleyemedim. En azından özetini izleyeyim, ondan sonra hemen dersime başlayacağım. Hasan ne yaptı ki? Bir de onu arayayım. Ondan sonra kesin ders çalışmaya başlayacağım. Hasan merhaba oğlum, ne yaptın? Başladın mı ders çalışmaya? Ders çalışmaya başlamak mı? Oğlum saat kaç oldu, senin haberin yok herhalde. Ben çalıştım bitirdim bile, yatacağım şimdi. Oha, bitirdin mi? Yatıyor mu? Oğlum saat kaç daha ya? Tamam oğlum, beni de lafa tutma. Hadi ben de ders çalışmaya başlayacağım. Lan oğlum arayan sensin. Ben seni ne lafa tutacağım? Allah Allah, hadi görüşürüz. Telefon elimdeyken bir de Instagram'da en son hikayelere bakayım. Neler paylaşmışlar. Ondan sonra başlayacağım ders çalışmaya. Instagram'a girdim, Facebook'a girmezsem olmaz. TikTok lan, TikTok'u boş ver. Girersem hiç çıkamam şimdi, sabah olur. Dolar kaç para olmuştu lan, bir de ona bakayım. Dolara baktım, altına bakmamak olmaz, bir de altına bakayım. Altın fiyatlarına baktım, bir de üstün fiyatlarına bakayım. O kaç para olmuş? O da önemli şimdi. Ah, saat çok geç oldu ya. Yatayım artık, sabah çalışırım dersi. Ya baba, ders çalışmamak için salak salak bahaneler uydurmuyorum. Yemin ederim uzaylılar kaçırdı beni ya. Şimdi de üstümde araştırma yapacaklarmış, bir laboratuvara getirdiler. Sizin kaçırdığınıza babam inanmadı abi. Artık ders çalışmamak için bahane üretmekte nirvana'ya ulaştın diyor bana. Abicim sizinle alakalı merak ettiğim, aklıma takılan bir şey var. Sorabilir miyim?
Başka bir galaksiden nasıl geldiğimizi mi merak ediyorsun?
Yok o değil abi.
Nasıl ışınlandığımızı mı merak ediyorsun?
Yok abi, o da değil.
Peki uzay gemimizin nasıl ışık hızına ulaştığını mı, bunu mu merak ediyorsun yoksa?
Yok o da değil ya. Kilodunu neden taytın üzerine giydin, onu merak ettim.
Ulan ben Türk kaçırmayalım diye kaç kere söyledim ya. Adam uzaylı görüyor, merak ettiği şeye bakar mısın ya?